Şu anda arabayla yolculuk halindeyim. Fakat arabayı ben sürmüyorum. Hani filmlerde oluyor ya. <laughs> Aynı onun gibi. Zıplaya zıplaya. Başkası sürüyor. Bak hiç dokunmuyorum arabaya. Niye? Çünkü dön bakayım. Dön. Öbür tarafa dön. Çünkü arabayı bu araba çekiyor. <laughs> Arabamızın motoru kilitledi. Şimdi böyle olunca da en güzel araba kullanma yöntemi. Hani acemiler için süper bir şey. Bak hiç bakmıyorum yola. Araba gidiyor. Evet, sanayideki ustaya şöyle 1 kilometre kala motor kilitledi. Neyse, tamirden çıkınca bir video daha çekeriz. Böyle var ya, çok yüksekte bir arabanın içinde gidiyormuş gibi oluyor öyle. Amerikan filmlerinde oluyor ya öyle. Tekerlekleri yüksek böyle modifiye arabalar. Aynı onda gidiyormuş gibi hissediyorum şu anda. Neyse kapatayım, hadi görüşürüz. Geldik herhalde.